Dede. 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 Dede.
Hı, hı.
Dede. Ninem çağırıyor.
Gözlüklerim nerede? Of, kolum da uyuşmuş. Ey gidi Cavi, ey gitti mi? Gitti mi?
Kim? Biri mi vardı?
Yok yok kızım, rüya görmüşüm. Yok.
Dede ya, sen bu evden korkmuyor musun?
Niye korkayım kızım? Burası babamın evi. Bunlar babamın kahve değirmeni. Ondan su destisi. Bak orada mühürü bile var. Ver bakalım mühürü be.
Bak buracıkta görüyor musun? Mahmut Ağa'nın mimi. Görüyorsun değil mi? Bunlar babamın. Niye korkayım ki? Senin baban bu evde sünnet oluverdi biliyor musun? Hep bunları kullandık. Bak kilimlerinde yatıyoruz. Görmüyor musun kızım? Korkmuyorum, korkmuyorum. Hadi gidelim bakalım gari. Giy ayakkabılarını da artık gidelim. Gidem kızım. Yürü ve merdivenlerden. Yavaş yavaş iniver de düşmeyeyim gari. Dikkatli dikkatli oluver. Hadi bakalım. Tıpkı Cabi sensin be. Havuzun başında. Ne dama oynamıştık. Havuzun dili olsa da söylese. Dertlendin değil mi? Tıpkı sensin ha. Mübarek. Nasıl da benzermiş Cabi'ye. Bir gün, iki gün, iki gece durmaksızın oynamıştık. Hani biliyor musun nişanın var da gitmedin. O güzel mukaddes de yüzüğü atıverdi, deliriverdin ya. Kötü karıya, şirret karıya vardın. Kendini kaybettin. Aynı delisin Cabi. Tımarhanelere düştün. Hasta oldun. Ne yapayım artık bu Cabi'yi bir ziyaret etmem lazım. Helallaşmam lazım. Ona yaptıklarımı hatırlamam lazım. Ey gidi Cabi ey. O gün bir de bana küstün. 6 ay konuşmadın biliyor musun? Ama olsun, seni bir gidip ziyaret etmem lazım gayrı. Helallaşmam lazım. Helallik almam lazım senden Cabi. Sana gazıklar da atmıştım. Onları söyleyip rahatlamam lazım. Gidivereceğim. Ziyaret edivereceğim Cabi'yi. Senin yüzünden kuru çeşmeler yeşerdi akıyor. Görmüyor musun? Sular akar oldu, hayvanlar dellendi. Hepsi öter oldu la, onlar da delirdi. Bu kadar da deli misin sen? Cabi, hadi eyvallah, seni deli tımarhanelerinde ziyaret edip geleceğim ben. Eyvallah Cabi.
Edirne Kapılı Ali Dana Efendi ile Cabi Efendi'nin taşa hükmetme mücadelesi ta çocukluk yıllarına dayanır. 5 taş oyunuyla başlayan bu yarış zamanla 9 taşa, sonra 16 taşlı dama ile zirveye ulaştı. Gücünü çizginin ötesine taşıma yarışı sultanların sınır savaşlarından farksızdı. Yemek yemeden günlerce oyun oynadılar, birbirlerini yenebilmek için neleri feda etmediler ki?
En acısı 2 gün 2 gece süren oyuna kendilerini kaptırdıklarında Mukaddes'i, yüzük takma törenini bile unutmuşlardı. Sabah erken Dana Efendi'nin evine gelen Mukaddes, nişan yüzüğünü Cabi'nin damaya çıktığı taşın başına geçirivermişti. Üstelik oyunu Cabi kaybetmişti. Sonra şirret bir karısı oldu. Çocukları da anaları gibiydi. Dama diyemedi vesselam. Kirmasti Akıl Hastanesi'nde son oyununu oynayıp, taşları ve iki eski eşyayı toplayıp bu alemden ayrıldı. Aslında akıllıydı. Filozoftu. Filozof.
Hele dur, hele dur.
He, ne oldu?
Ben delihaneyi arıyorum la. Hani var ya, hani. Durun la, durun.
Anladım.
Ha, ha.
Şimdi bak buradan böyle gidiyorsun.
Ha, öyle.
300 metre sonra sağa döneceksin.
Ha, dönüvereceğim.
Pardon, sola döneceksin.
Ha, ha, ha.
Orada büyük bir bina var.
Tamam.
Orada göreceksin zaten.
Göreceğim. Hadi sağ olasın, hoşça kal. Hadi ben kaçıyorum artık, kaçıyorum ben.
Abo işte burada tabelası da var.
Kirmastı Akıl Hastalıkları Hastanesi yazıyor. Geliverdim işte ya. Cabi geliverdim. Hadi abi. La dışarıdan tabelayı doğru okumuşum ya. Kirmastı Deli Hastalıkları Hastanesi. Doğru geldim Cabi, geliyorum Cabi. Koca da demir kapılar koymuşlar buraya tımarhane olunca. Oh, oh. Zor kapalı bu kapılar. Aman Allah'ım. La Cabi, bunlar da ne biçim yazılar, çiziler. Sen buralara düşecek adam mıydın Cabi? Ha? La sen buralarda ne yapıyorsun Cabi? Gelecek mi? Ben geliyorum sana ben. Ziyaret edeceğim seni.
Hastalar orada yatıyormuş. Ana.
Oo hemşerim hayırdır? Nereye
Hayır hayır, ziyarete geliverdim.
Ne ziyareti?
Cabi var Edirne Kapılı dostum da onu bir görüvereceğim.
Sen bekle, ben bir doktoru çağırayım.
Çağırıyor bakalım.
O gelsin baksın. Doktor bey geliyor. Geliyor doktor.
Evet onlar. Hayırdır bey amca?
Ziyarete geldim doktor bey. Edirne Kapılı Cabi'yi ziyarete geldim. Anlamadım doktor bey. Ne oldu?
Olmaz.
Neye?
Çok hasta, çok. Çok hasta. Göremezsin amca.
Vah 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 benim Cabim vah.
Evet. Ya.
Ölmeden bir görüversem ya doktor bey.
Kızım. Hasta diyorum değil mi?
Hasta amca, hasta hasta.
Evet.
Anladım da ölmeden bir görüversem ya kızım.
Bey amca. Ölmez ama şu an göremezsin. Çok hasta.
Beni görürse iyi olur be doktor bey.
Ya bey amca bak anlatamıyorum sana kendimi. Rahatsız, rahatsız.
Anladım ben anlıyorum da sen anlamıyorsun.
Kızım.
Allah rızası için bir gelip parmaklıktan görüversem ya doktor bey be.
Oğlum amcaya söylemedin mi? Demedin mi rahatsız diye? He? Demedin mi, anlatmadın mı oğlum?
Demedim doktor bey. Sizi çağırdım hemen.
Yani bey amcayı alalım şöyle içeri, bir misafir edelim yani lütfen. Şu anda
Olur mu doktor bey, etsen Allah rızası için bir görüverem ölmeden be.
ya
Parmaklıkların arasından bir bakıver.
bey amca Allah işi karıştırmayalım bak rahatsız lütfen diyorum şimdi gelecekler üzerine yani.
Anlayan da bir gösteriyor, bir izin ver oğlum.
Lütfen rahatsız. Ha, lütfen.
Yapma be doktor bey, ölmeden be.
<laughs> Kızım gidelim yani biz. Bey amca bak gel misafir edelim lütfen ya.
Doktor bey. Tamam ne olur bir görüverem, parmaklıkların arasından be doktor bey. Ne olur be.
Yapma be bey amca be, göremezsin be.
Ya bey amca lütfen yani. Lütfen.
Ama ne olur?
Bak görevimizi yapıyoruz biz burada yani lütfen.
Son bir defa ölmeden görsem, ölmeden parmak uçlarım orada.
Ölmez be.
Bir görsem.
O kadar gelmiş.
Şu bizim görevli arkadaşı çağırsınız, hizmetli arkadaşı çağırsınız. Bekle bey amca.
Hasan Efendi!
Hasan Efendi.
Hasan Efendi!
Gelsin.
Pardon, doktor bey, benim seslendiniz.
Hasan Efendi bak. Bey amca gelmiş. Bir hastamız var. Onu dolaşmak ister, ziyaret etmek ister. Rahatsız diyorum dinlemiyor.
Ya, kimi ziyaret edecek ya?
Yani Edirne Kapı'dan arkadaşım Cabi hastayı.
Cabi, benim eski dostum.
Evet, Cabi.
Abo Cabi, bana bak Cabi, hayatta olmaz.
Yaşa.
Söyledik.
Niye?
Söyledik ama dinletemedik.
Amca sen Cabi'yi nereden tanıyorsun?
Benim arkadaşım, eski dostum bu mahalleden. Komşum.
Belli olmuyor.
Doktor bey, söyle hayatta olmaz.
Neyim ben?
Yok, ben başka bir şey söyledim sen gelmeden önce.
Şimdi
Oluver.
Dedim ben, anlattım, izah ettim.
seni ziyarete mi geldin?
Evet.
He.
Bunlar ne? Bunlar bu ne?
Tamam.
İnsan gelirken dama tahtasını getirir be ya.
He, o çok sever.
Çikolata getirir, pasta neyin getirir, kolonya getirir.
Oldu oldu.
Hiçbir şey yok.
Seni de bakıveren.
Ya hadi azıcık göstereyim doktor bey, Cabi Bey, azıcık göstereyim.
Lütfen ya, ne yapacaksanız yapın yani.
Hadi yürü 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 hadi.
Damaları alayım ben daha sonra.
Damaları al damaları.
Onları almam be. Bir oynarız hatırlar be.
Bunlar, amca bunlar duracak.
Ya zaten kolonya getirmemişim, çikolata, bisküvi ne hiçbir şey getirmemişim.
Burada. Ya burada.
Yürü be amca. Vay be, demek sen caminin arkadaşısın camiye geldin.
He, eski dostuyum.
Vay be.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu
Ne ezanı bu?
Sen de türkü o, türkü, türkü o.
Ne türküsü ya?
Ekber.
Aa, Cemile.
Sakın! Kafa bıraktın sabahtan beri adamda.
Allah!
Demek sen camiyi görmeye geldin.
He, Cabi'm benim, burada mı Cabi?
Ver bu anahtarı. Ver bu anahtarları ver. Ver bu anahtarları ver.
Vah yazık.
Ver bu anahtarları.
Camiyi demirlerle kapamışlar.
Çek çek çek. Sana camiyi göstereceğim. Dur dur. Sana camiyi göstereceğim.
Nerede benim Cabi?
Dur dur. Şu anahtarı da şuradan şey yapayım, göstereceğim sana camiyi.
Hala Cabi. Cabi! Elinde kapılı Cabi! Benim, ben Dana. Dana, Dana dostum.
Dana.
Ha. Cabi, Cabi! Allah! Cabi, Cabi, dostum benim. Senin ne işin var buralarda? Nasıl düştün buralara? Cabi beni buraya almıyorlardı. Zorla aldılar. Sen bana zarar verilmişsin.
Kim? Ben sana 30 yıllık dostuma zarar verecekmişim.
He.
Hadi canım, hadi canım.
Öyle dediler ama.
Olur muymuş öyle şey canım?
Biz dostuz.
Başın ağrıyor be Dana.
Ah benim kardeşim ah, ilaç vermiyorlar mı sana?
Vermiyorlar, vermiyorlar. Çoluk çocuk nasıl?
İyiler, selamları var.
Yaşlanmışsın be Dana.
Sen de, sen de, sen de yaşlanmışsın. Cabi.
Ya ben madem siz 40 yıllık dostsunuz, ben yemek yiyeyim, siz hasret gidin ha.
He. Olur, olur.
Hadi, hadi siz
Sen git bari, işini gör gel.
Bizim bununla bir yediğimiz ayrı, bir de Dama taşları ayrı gider.
Giderdi.
Dama getirmiştim, almadılar, almadılar.
Tamam mı?
Dama.
Bende var.
Var mı?
Var, bende var. Vallahi geleceğini biliyorum. Onu son kez mat ederim dedim.
Hadi bakalım. Allah Allah, ne biçim taş bunlar? Allah Allah.
Burada benim kuralıma göre oynayacağız.
Kuralları belli damanın, dediğiniz zoruna bak.
Yo, burada benim kurallarım geçerli.
Allah Allah.
Sen bunlarla oynayacaksın. Ye!
Doğru. Niye yedirdi bu taşı bana?
Öyle değil. Ye!
Niye?
Ye!
Ye! Ye! Ye! Ye! Ye!
Ne o ya? Küsüştünüz mü? Ne o ya? Ne oldu? Ulan ya 2 dakika boş bırakma gelmiyor. Hemen küsüşmüşsünüz. 40 yıl dostun ya sen bu. Allah Allah.
Neyse!
Ya sakin ol. Sakin.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Yılmaz Hocam nedir bu?
Ne var hocam? Geldiğinde böyledir.
Bey amca bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Sakin olun, bir saniye. Aç bakalım ağzını, aç ağzını. Evet, dilini aç. Tahriş olmuşsun, sakin ol, sakin ol.
Sedye getireyim hocam. Sedye.
Getir. Bir saniye bey amca, bir saniye lütfen.
Hademe nerede ya?
Hadime'yi çağırın. Nerede Hadime?
Hademe!
Çağır Hadime'yi.
Hademe! Neredesin?
Ya ben size bir iş yapamıyoruz ha. Ya getir ya. Gel. Gel. Bir saniye, bir saniye lütfen. Bey amca bir saniye. Nedir bu ya? Ne yapıyorsunuz böyle?
Taş, taş.
Ne taşı?
Dama taşı.
Ya dama mı oynadınız ya?
Eliyle oynadık, eliyle.
Ya sen niye oynuyorsun, demirde oynuyorsun anlamadık ki yani.
Oynadık işte, ne yapalım?
Ya Allah Allah. Bir saniye, bir saniye. Yılmaz Hocam, buraya bir tane çöp dahi girmeyecek dedi.
Buyurun hocam.
Nedir bu olay ya? Nedir yani? Dama taşı, dama oynuyorlar bilmem nedir yani bu olay?
Estağfurullah hocam.
Nasıl estağfurullah?
Orada taş maş hiçbir şey yok.
Lütfen hocam.
Ya gidip bak bakalım. Taş mı var, ne var?
Ne kadar bu taşların büyüklüğü?
Ne bu kadar?
Böyle olmaz ki ya.
Nasıl olabilir?
Ya bir gözümüz arkada kalmasın ya. Lütfen ya. Lütfen ya. İşimizi güzel bir şekilde yapmaya çalışalım ya.
Hocam bizim hatamız yok ya. Adam güneşte kurutmuş. Kupkuru olmuş. Tıkır tıkır bak.
Nedir bu ya?
Bak bak bak. Bak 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 bak. Bak hocam bak bak.
Lütfen ya. Nedir bu ya?
Sen de kok, sen de kok.
Bu nedir ya?
Güneşte kurutmuş. Bak bak bak.
Ya bırak şunu ya. Ya bırak götür şunu ya. Nedir bu hocam bu? Nedir ya? Bu nedir bu?
Anlaşıldı doktor bey.
Kendi imalat değil mi yani?
Evet, kendisi yapmış, güneşte de kurutmuş, adama da bir güzel yedirmiş.
Bir saniye, sakin ol. Bak beyefendi. Herhangi bir şey yok. Şu an iyisin, gayet iyisin. Daha da iyi olacaksın. Gel seni biz odamıza alalım. Odanda biraz istirahat et, tamam mı? Hadi gel bakalım. Evet.
Yok.
Evet, hiçbir şey yok. Sadece çok bir şey var. Hafif doğru şöyle. Sen mat olmuşsun, mat. Tamam mı?
Dana, dana! Mukaddes'e selam söyle. Çaldığını yenemedi diye nişana gelmediğini söyle. Gel, bak nasıl mat ettim ama. Haftaya gel. Gel gene mat edeyim seni. Gel.
Dama akıl oyunudur. Hırslarınızı aklınızın önüne geçirmedikçe dama dostluktur.